İnsülin direnci nedir? Hücrelerimiz varlığını sürdürebilmek ve fonksiyonlarını yerine getirebilmek için glikoza gereksinim duyar. Kandaki glikozun hücre içine alınabilmesi için pankreastan salgılanan insülin hormonuna ihtiyaç vardır. Çeşitli faktörlerin etkisiyle gelişen bazı durumlarda kanda yeterli miktarda insülin bulunsa bile hücreler glikozu hücre içine alamaz. Buna insülin direnci denir. Hücreler glikozu kullanamadığı için kanda glikoz miktarı yükselir. Bu yükselme pankreasın daha çok insülin hormonu üretmesine neden olur. İnsülin direnci genellikle belirti vermeden ilerler. Bu nedenle rutin bir sağlık kontrolü sırasında ortaya çıkabilir. Hekim insülin direncinden şüpheleniyorsa kan şekeri, H D L, trigliserit, tansiyon değerlerine, beden kitle indeksi ve bel çevresi ölçüsüne bakarak teşhis koyabilir. İnsülin direnci gerekli önlemler alınmazsa tip iki diyabete dönüşebilir. İnsülin direnci herkeste görülebilir. Ancak ailesinde tip iki diyabet hastası olanlar, obez bireyler, sigara içenler, polikistik over sendromu olanlar, karaciğer yağlanması olanlar riskli gruptadır. Sürekli kullanılan bazı ilaçlar da insülin direnci gelişmesine sebep olabilir. İnsülin direnci büyük sağlık sorunlarına yol açmadan önce çeşitli önlemler alınmalıdır. Düzenli fiziksel aktivite yapmak, ideal kiloda kalmak, sağlıklı beslenmek gibi davranışlarla bu sağlık sorunu kontrol altında tutulabilir.